Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasıl, nasılsın İbo?
Hoş bulduk. Ben <laughs> çekim yaptığını bile bilmiyorum. O yüzden şaşırdım böyle.
Evet, aniden açtım kamerayı İbo'dan habersiz. Nasılsın İbo, iyi misin?
Şükür. Bir yaramazlık yok. Sen nasılsın Emine Hatun?
Ben de iyiyim elhamdülillah. Çok şükür iyiyim. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Şimdi dışarı çıktık. Alışveriş yapacağız. Malum hafta sonu. İbo yanımdaysa eğer ki bilin ki hafta sonu ve alışverişe gidiyoruz. Evin eksiklerini almaya, tamamlamaya, çıtır ekmekler almaya gidiyoruz. Çoluk çocuk daha evde yatıyor. Bunlar bizi bekleyecek. Saat de bir hayli geç oldu. on bir buçuk. on bire otuz beş geçiyor hatta. Böyle kışlıkları giydik arkadaşlar. Ceketim çok kalın ve çok kaba. Hiç sevmiyorum bu ceketimi.
Niye?
Çok çok sıcak tutuyor bir de.
Adı üstünde kışlık ceket işte.
Kaba olduğu için. Evet, çok kaba arkadaşlar. Aşırı derecede kaba duruyor üzerimde. Mecburen giydim. Evde giyiyorum. Arabaya geçtikten sonra da pişman oluyorum giydiğime. Ama iş işten geçmiş oluyor. Yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar. Başka ne diyeyim?
Ne diyor?
Burada vaka sayıları yükseldi. Bayağı bir yüksek diyor İbo.
Hmm, yani e, haberdeki vaka sayısıyla dün konuştuklarına göre yetişemiyorlar. Günlük Almanya'da ortalama yetmiş yetmiş beş bin ortalama.
Hı hı.
Ama daha fazla diyorlar. Yani yüz bine dayanık yetiştiremiyorlar diyor testleri bile yani.
O zaman gerçek rakamları söylemiyorlar değil mi?
Yani ortalama yetmiş beş, halbuki ne diyor daha yüksek yani.
Belki de daha daha yüksek.
Ama önlem var mı?
Aşı önlemleri var arkadaşlar.
Aynen, aşıya yönelik çok.
Ama yönelik var ama aşı olanlar da hasta oluyor. Ama tabii İbo'nun dediği gibi hafif atlatılıyor. Yani hastanelik, hastaneye düşmüyorsun değil mi?
Hani ölümcül anlatmıyorsun.
Hastaneye gitmiyorsun.
Ölümcül atlatmıyorsun.
Evde karantinaya geçiyorsun.
Ben de öttüreyim.
<laughs> Böyle yani. Bilmiyorum, ben daha aşı olmadım düşünüyorum ama İbo ol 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 diye ısrar ediyor. Herhalde olacağım arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. İbo'ya da hak veriyorum. Hani ben diyorum ki ne aşı olmayayım. Evdeyim. Nereden bulaşacağım diyor.
Benden bulaşacak.
Aynen. İbo da diyor ki ne çoluk çocuk işten dışarıdan getirir, ne olur ne olmaz. Hiç belli olmaz söylüyor.
Mesela bu hafta bizim iş yerinde olan olayları biliyorsun.
Evet.
Birisinde iki kere çıktı.
Ha şeyde evet.
İsim olarak vermem bir arkadaş da iş yerinde çıktı. E ne oldu? Hepimiz tedirginlendik.
Tedirgin, evet. Hemen zaten siz iş yerinde şey yapıyorsunuz değil mi, test?
Yok yapmıyorduk, hepimiz aşılıydık diye. Olan arkadaş da aşılıydı.
Ha.
Yani.
Ama test yaptılar, şükür bunlar da yok. Sadece o işçide var mı? Onaylandı mı o?
Yok, iki kere yaptılar test. Yani şey, hızlı testte iki kere çıktı. İki kere de normal test yaptılar. P C R test orada çıkmayınca tamam.
Arkadaşlar ben diyorum ya hızlı test var, evde yapılıyor falan.
Yanılttı yani. Yanıltabiliyor o da.
Evet, o testi yapmış, iki kere de var çıktı.
Pozitif çıkıyor, evet.
Evet, pozitif çıkıyor. Hastaneye gidiyor. Orada yapılan testte de yok.
Negatif.
Hı, yok diye çıkıyor.
İkinciye gene yapıyor e, aynı testi hastanede. Doktor da gene negatif çıkıyor.
Hadi şimdi kime inanacağız?
Hastanedeki yapılan.
Peki şeyler var mı onda? Simptom mu ne diyorlar?
Yok, simptom yok.
Yok muydu? Yani belirtileri arkadaşlar.
Ya en basiti babamda da yoktu. Sadece hafiften diyor. Burun akıntısı vardı babamda.
Burun akıntısı vardı, evet. Neyse, Rabbim ne eylerse güzel eyler inşallah. Bilmiyorum yani, dediğim gibi aşıyı düşünüyorum hala ama olacağım herhalde. Bir randevu yapmam lazım.
Ben ayın yirmisinde üçüncüsünü oluyorum.
İbo vallahi hiç kimseye sormadan arkadaşlar gidiyor, randevusunu alıyor. Yani sormuyor derken tamam bana söylüyor, ben aşı olacağım, sen de ol, beraber randevu yapalım falan. Ama hiç korkusuzca gidip oluyor. Peki evde hasta olmasaydı yine olur muydu İbo?
Olmazdı.
Öyle mi? Hmm.
Ha, iş yeri için mecbur olacaktım. Ya hatta alışveriş için.
Yani sonuçta yine olacaksın arkadaşlar. Evet, öyle bir konu da varmış.
Yani zorunlu, sorunlu, yani zorluyorlar.
Zorunlu. Zorunlu tutuyorlarmış. Şimdi bir zaman sonra da alışveriş yerlerine bile aşısız sokmayacağız diyorlarmış.
Ne bileyim.
Burada mesela otobüslere değil mi? Otobüse, trene aşısız binilmiyor, almıyorlar.
Aşısız pinilmiyor. Aynen. Maalesef.
Evet.
Ya zaten üçüncü ayda e, kanunen yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Yani kanun olarak getirmek istiyorlar. O aşı mecbur olacaksın diye kanunen.
Evet. Durum kritik arkadaşlar. Bayağı bir zorluyor.
Ve mesela Dubai. Dün okuduk, gördük.
Hı.
Dubai'de şu an hastalanma oranı yüzde yüz sıfır neredeyse. yüzde ikide.
Oo.
Neden? İlk günden itibaren hepsi aşılandı. İkincisi, üçüncüsü, yani orada hiç hastalık yok de.
Hmm. Yani bu korona çıktıktan itibaren hemen aşılarını mı olmuşlar?
Ve yok şu an orada de. Yok diyecek kadar az yani.
Maşallah. Bakalım inşallah buralarda da gider. Şu hastalık gider, bir daha da gelmez.
Kış bir de özellikle çoğalıyor ya.
Evet.
Kış ayı.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bizler alışveriş yerine geldik.
Bir de bana şey soruldu, onu da söyleyeyim inmeden önce. Alışverişi haftalık mı yapıyorsun, nasıl yapıyorsun diye. Arkadaşlar uygun fiyatlı bulduğum zaman kartonlarla daha fazla bir şekilde alıp depoluyorum, eve koyuyorum. Ama evet haftalık çıkıyorum dışarı. Mesela taze yiyecekler, e, sebze, meyve, onları haftalık alıyorum. Günlük aldığım da oluyor. E, yumurtaydı vesaireydi. Ama diğer salça, süt, yoğurdu kendim yapıyorum gibi gibi şeyleri de uygun bulduğum zaman depoluyorum eve. Deterjanıydı, her şeyi arkadaşlar. Yani günlük sadece ekmeğimizi alıyoruz. Öyle söyleyeyim. Evet, hemen ilk öncelikle reçel bölümü bir tane şundan alayım. Şöyle karışık orman meyvesi. Bir tane de çilek alayım. Şey çilek değil ya, çilek vardı. Vişne. Evet. Meyvelerimi dün akşam aldım. Dün akşam İbo iş çıkışı tekrardan bir gittik arkadaşlar alışverişe. Şimdi yine bir bakayım ama evde meyvem var. Kırmızı biber bir yirmi dokuz. Himbeya bir elli şu şu meyve. Taze fasulye bir seksen indirilmiş fiyatı. Şu da bir yirmi dokuz. Bir tane alayım. Şöyle sırasıyla devam.
Evet arkadaşlar, alışverişten eve geldik çok şükür. Saat bayağı bir geç oldu ama. Bir hayli geç oldu. Hemen kahvaltıya geçeceğiz. Alışverişleri bıraktık. Saati söyleyeyim mi? ikiye yok on üç elli iki, evet. ikiye sekiz dakika var. Ben de şöyle hemen gelir gelmez yumurta kırdım. Şöyle hemen hemen acelesinden bir omlet yapacağım. Acele acele. Çocuklar da bizi bekledi malum. Evet. Şimdi hemen bunu yaparız. Arkadaşlar zeytin, peynir, reçel. Reçelleri yeni aldım. Evde yoktu. Şimdi hemen onları da koyarım. Taze pur için taze ekmekler de aldım çıtır. Onları da yeriz. Birazcık tereyağı attım. Sizler hep söylüyordunuz tereyağlı yap diye. Birazcık tereyağı koydum. Hemen yumurtayı koyacağım çünkü patlıyor. Bir de arkadaşlar çok yaktım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kokusunu sevmiyorum. Çok ağır bir kokusu var. O yüzden fazla yakmayacağım. Yakmadım da. Hemen döktüm. Şimdi bu güzelce olsun. Hiç acele etmeyeyim. Şunu da şuradan alayım. Sıcak görmesin. Bunu da arkadaşlar şöyle yapayım. Dün gece yaptım. Dün dedim ya alışverişe gittim. Oradan gelir gelmez hemen bunu yaptım. Bu ne biliyor musunuz? Bu tiramisu. Çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Şöyle kenarı var. Bunu da sonra inşallah çay ile beraber tüketeceğiz. Bunu şu ocağın üstünden alayım ama sıcaklık vuruyor. Heh, karşı tarafa koydum. Dışarısı bayağı bir soğuk. Cidden Almanya'ya şimdi kış geldi. Ben hep diyordum soğuk soğuk ama bugün cidden soğuk arkadaşlar. Aşırı soğuk var. İbo sen çay suyunu kaynattın mı?
Yes.
Hazırda demlenmiş çayımız da yok arkadaşlar. İbo bugün <laughs> evet çok soğuktu değil mi İbo dışarısı?
Ellerimi ısıtıyor. Ellerim buz.
Ellerini de nerede ısıtıyor?
Su ısıtıcısında ne yapayım?
Evet. Çünkü e, <laughs> evet.
Sıcak yanıyorum hatta. Ama bak ellerime.
Evet buz gibi. İbo bak.
Tuz attın mı?
Attım attım. Yumurta bak çok güzel oldu.
Tabii.
Biraz tereyağı koydum içine.
Hadi şimdi bizler hemen kahvaltıya geçelim. Aceleden bir kahvaltı yapıp ondan sonra bakalım. Alışveriş videosunu bilemiyorum arkadaşlar. Bakalım gün bize neyi gösterecek. <laughs> Evet hadi. İbo, İbo şov yapacakmış arkadaşlar size.
Ne şov la? Çay yaparken de şov mu yapılıyor?
<laughs> Evet.
Ha yapayım o zaman. Nasıl şov?
Ama dikkat et, şu bardaklar kırılıyor sıcağı <laughs> gördü mü?
Heh.
Bismillahirrahmanirrahim. İyi kırılmadı.
Yukarıdan döküyorlar yani. Bu mu şov?
Ee, o şu.
Lan su dökmen de şovu mu oluyormuş?
<laughs> E, tabii ki bu kahve.
Çay sevmiyorum ben.
Arkadaşlar bardağı da X X L. Yani benim bardağım da büyük de İbo'nun kahve bardağı da büyük.
Aynen.
Süt lazım mı?
Süt. Tabii.
Evet şöyle.
Kahveyi sütle şey neydi? Kahvaltıda süt.
Aynen. Kahve sütlü olacak.
Aynen. Şey nerede kız?
Nereye gidiyorum? Bak tavayı da aldı gidiyor. Nereye?
Şöyle bir dolaşayım dedim.
İbo böyle bir kapak resmi alayım ben.
Bakalım. Tamam.
<laughs>
Çatal şöyle koy. Tahta koymadın oraya.
Tamam koyuyorum hadi.
Ona koy.
Şimdi arkadaşlar alışveriş yaptım dedim. Evde peynirim yoktu. Bu peyniri yeni aldım.
Şunu
Neymiş? Keze markası bilmiyorum. Ney? Milbona. Bunu Lidl'den aldım.
Melbourne.
Bunu sizler önerdiniz. Lidl ve Aldi'nin böyle kutu peyniri güzel dediniz. Bakalım. Ee, Aldi'den de alacaktım. Ama dedim hani bir Aldi bir Lidl'den alıp deneyeyim. İki kutu alayım. Sonuçta yeniliyor. Börek, poğaça vesaire yapıyorum. Ama arkadaşlar Aldi'de yoktu. Bu Lidl'in peyniri.
Orada Cezarlar orada.
İçinden böyle teker halinde çıkıyor. Acaba tadı nasıl cidden merak ediyorum. Ben yumuşak peynirleri sevmiyorum. Çok yumuşak da olmayacak. Peynir sert de olmayacak. Bu bir, bu biraz sert bu.
Kalıp olacak. Evet.
Ama bakalım tadı nasıl. İnşallah güzeldir tadı.
Sen ne için oğlum? Kahve mi, süt mü? Çay mı?
Hmm, evet güzel.
Kakao mu?
Öyle çok sert değil arkadaşlar.
Kakao mu?
Böyle ne sert ne yumuşak peynir ama çok güzel.
Tamam.
Kokusu falan hiç yok. Lidl'den almadıysanız deneyebilirsiniz.
Warte schon ein, zwei Kinder.
Sizin önerdiğiniz kadar var. Reklam değil. yüzde elli beşlik yağ oranı şurada.
Welchen Ausweis?
Gözü görüyorsunuz mu bilmiyorum. yüzde elli beş. Evet, çok şükür arkadaşlar. Çayımızı yaptık. Soframıza oturduk. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Beni kahvaltı saatinde izliyorsanız sizlere de afiyet olsun.
Was ist das? Karamell? Ne genau?
Ömer de mi kahve içiyor?
Soğuk kahve mi ne o?
Soğuk kahve.
Hı?
Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Yumurta almıyor mu?
Değil mi?
Hı. Ha, aldın mı, ekmeğin üstüne mi koydun? Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şöyle bulaşıkları toparladım ama her şeyden önce buzdolabım yine bakın. Duvarı görüyor musunuz? Şöyle su oluyor. Bakın dolabımda boşken bir kapatayım. Hı. Şöyle birazcık, evet, birazcık erisin, soğusun ya da ne olacaksa olsun. Ora dururken arkadaşlar ben de şu bulaşıklarımı hemen bir makineye yerleştireyim. Şuraları hemen bir toparlayayım. Evet, Allah'tan ki makine boş. Hemen şunları doldurayım. Arkadaşlar akşam oldu bile. Çok çabuk akşam oldu ve hava karardı burada. Bir alışverişe gittik. Bir kahvaltı yaptık. Tamam. Ben de ne yaptım? Yalan olmasın. Alışveriş videomu yaptım arkadaşlar. Bu videoda paylaşamayacağım. Çünkü çok uzun oluyor. Onu videomu şey alışveriş videosunu çektim. Onu yayına koydum şimdi. Evde de benden başka hiç kimse yok. Çocuklar, eşim hepsi araba yıkamaya gittiler. İlknur dışarı çıktı arkadaşlar Lidl'den. Kendine birazcık alışveriş yapacak. İşe gittiği için yiyecek alışverişi falan yapacak. Hani yoğurt falan alacağım anne dedi. Ben esasında alırım kızım diyorum ona. Alışverişe gidiyorum ama arkadaşlar kendisi hani kendi istediği şeyleri alması daha mantıklı geliyor bana. Çünkü ben bilmiyorum, bazen aldığımı yiyor, bazen yemiyor. Pardon, çok ses yaptım. O yüzden kendisi gitti bir şeyler almaya. Şimdi gelir zaten. Ben de hemen şunları yerleştireyim. Yemek yapacağım mı bilmiyorum. Saat geç oldu arkadaşlar. Zaten kahvaltıyı da yeni yaptık. Diyorum ya, hafta sonu bizde kahvaltı çok geç oluyor. Şimdi yemek yapsam yenilir mi bilemeyeceğim. Pasta da yaptım. O da var. Acaba gelince, yani şimdi gelirlerse bir kahve yapayım diyorum. Süzme kahve yapayım bir termos.
Bir de pasta keseyim diye düşünüyorum. Ya da aklımda deli sorular, deli cevaplar. Emine yap yemeğini, koy kenara diye de geçiyor aklımdan. Bilmiyorum, bakalım. Belki de yemeğimi yaparım arkadaşlar, kenarda kalsın. Evet, az buçuk toparladım. Şimdi elde yıkanacak kahve termosum var, bir de plastik kutum var. Onları atmıyorum makineye. Bir de bıçaklarım var arkadaşlar. Şurada dün yaprak sarması sarmıştım. Şunları da şuraya alayım. Dün değil, evveli akşam sardım arkadaşlar. Canım sıkıldı, işim erken bitti. Akşam yemeği de yemiştik. Saat çok erkendi. Dedim en güzeli ben bunları sarayım, ertesi gün pişiririm dedim. Çocuklar işten okuldan gelince sıcak sıcak yerler. Gene de öyle oldu, iyi yapmışım. Doldurdum, hazırladım. Onlar geldiğinde de şey yaptım, hemen ocağa koydum. Güzelce pişti. Allah, şu benim hani yoğurt mayaladığım tencereyi doldurmuştum arkadaşlar ve bitti. Güzel oldu. Yenildi. Bu kadar kaldı. Böyle gidip gelip çerez gibi tüketiyorlar. İyi oluyor. Şimdi makinede boş yer vardı. O yüzden bu tencereyi boşalttım. Hemen bunu da makineye atayım. Makinemi çalıştırayım. Evet arkadaşlar, şöyle etleri güzelce yıkadım. Şu tavuk göğsünü de koydum. Hep beraber burada kaynatacağım. Bulaşıklarımı da yıkadım. Şimdi ocağa götüreyim. Her şeye rağmen bakayım. Alabildim. Ben yemeğimi koyayım ateşe de arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, değil mi? Şöyle ocağımı da yakayım. Burada ağır ağır pişsin. Sarmaları biraz uzaklaştırayım da sıcak almasın. Şimdi hemen şu dolabımın içini sileyim. Evet arkadaşlar, dolabımı sildim. Şöyle ayarını yine açayım. Şurada şu yufkaları daha dolduramadım. Daha saramadım arkadaşlar. Hala duruyor. Şurası kahvaltı bölümü. Hı.
Şu, bu yufkalara sıra gelmeyecek sanırsam. Hiç sarasım da yok onları. Hiç sarasım gelmiyor. Yumurtaları zaten dolaba koymuyorum. Domatesleri koymuyorum. Şuraları da toparlayacağım. Domateslerin yarısı burada. Böyle şuralar kaldı. Şuraları da hemen bir toparlayayım. Evet arkadaşlar, mutfağımı toparladım sayılır. Burayı da toparladım ama mecbur bunları böyle bıraktım. Bunlarla ne yapacağım? Yoğurt mayalayacağım. Onları büyük tencereme alacağım. Şu çöp poşetini açtım. Alışverişimde göstermiştim. İzlediniz mi bilmiyorum. Ekmek kutusu buraya koyuyorum. İçinde tost ekmeğim var. Burada tiramisum var. Şurada sarmalarım var. Bugün alışverişteydim. Ekmeğim burada. Mecbur bunları da buraya koyuyorum arkadaşlar. Koyacak yerim yok. Şu örtülü şeyleri sorarsanız turşularımı buraya koydum. Şöyle. Neden örttüm? Şurada hep turşularım var. Neden örttüm arkadaşlar? Çünkü ışık almasını istemiyorum. Burada da domateslerim. Işık almasını istemiyorum. Çünkü böyle şeylerin ışık görmemesi lazım diye biliyorum. O yüzden ben de elimden geldiği kadar örtmeye çalıştım. Şurada domateslerim var. Bunları siz söylediniz. Kesinlikle buzdolabına domates koyma Emine Hanım diye. Ve evet arkadaşlar, buzdolabında domatesin tadı değişiyor. Bundan iki gün önce bir yorum geldi bana. Ee, bir takipçim söyledi. Domates dışarıda daha lezzetli. Yani o da ilk defa denedi sanırsam, öyle bir şey yazmıştı. O da dışarıda tutuyor. Cidden de domatesin tadı dışarıda daha güzel. Ya şimdi kış ayında esasında tadı tuzu yok ama Rabbim yine de eksikliğini göstermesin inşallah. Şimdi şöyle yavaşça çevireyim. Kamera çok hızlı dönüyor. Arkadaşlar saat bir hayli geç oldu. Dediğim gibi günlerden hafta sonu sabah kahvaltısı saat ikide mi ne yaptık? Öyle olması lazım. Hala da acıkmadık. Şurada etleri kaynattım. Tavuk parçaları dedim ya, sadece baget ve tavuk göğsü. Bunu böylece bırakacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Kalsın. Hatta belki balkona çıkarırım ama yok, burada bırakırım. Mutfağım da soğuk. Şuraları da temizledim. Makinem de bitti. Bunu da belki boşaltırım, bilmiyorum. Emin değilim. Tencerelerim falan hep yıkandı. Şöyle.
Şu bardaklarda arkadaşlar Nescafe aldım demiştim ya. O kahvenin yanında çıkan hediye bardaklar. Dört kutu almıştım. Bunları da attım buraya. Şimdi ay yemek yapmayacağım ya. Yoğurdu mayalasam mı diye düşünüyorum, bilmiyorum ama pasta keseceğim. Bir de kahve yapayım, şu pastayı da keseyim. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu pastayı şimdi sizlere kesmek, sizleri değil yani, buyurun hep beraber yiyelim. Sizlere de kesmek isterdim. Ama sizlere kesip göstermek istiyorum. Hemen toparlayayım ben kelimeyi. Ee, şu an evde hiç kimse yok. Ee, yemek de yapmadım. Size durumları anlattım. Ama ben bu pastayı size gösterip ve videomu bitirmek istiyorum. Çünkü videomun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey olmuş onu göstermek istiyorum. Esasında kahve saati falan yapacaktık ama şu an dediğim gibi evde hiç kimse yok. E ben kahveyi kimle içeceğim? Kimle yapacağım? Hı. O yüzden erkenden şöyle bir keseyim ve bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün beklettim arkadaşlar. Bir gün beklemesi lazım. Evet. Çok güzel oldu. Komple geldi bakın. Burada hiç köşede kalmadı. Çünkü bir gün beklediği için güzelce kalıplaştı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kendim yaptım diye demiyorum ama cidden güzel olduğunu biliyorum. Şöyle kedi dili bisküvisi aldım. Kahve ve şeker karışımı süt, onunla ısladım. Ayrı bir muhallebi yaptım. Muhallebisi de çok yumuşak oldu. Şöyle güzel bol muhallebili yumuşacık oldu. Evet, tadı çok güzel. Ellerime sağlık. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki neden tarifi yapmadın önümüzde? Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir aklım esti. Hemen yapıp koyayım dedim. Çünkü geç saatteydi dün ben bunu yaptığımda. Bayağı bir geçti. Alışverişten gelmiştim.
E, şimdi hani sizinle paylaşayım istedim. Hadi kamerayı kur, hazırla. Cidden videosunu çekmek çok zor. Ben de böyle geç saate kaldığı için hemen yapayım koyayım kenara dedim. Ama inşallah bir başka video yaptığım zaman inşallah bu tariften eğer isterseniz, tekrardan tarifi isterseniz sizinle beraber tekrar size hani böyle bir video çekerek sizlerle paylaşabilirim. Esasında videolarımda var, video kısmında. Ama en aşağı videolarda arkadaşlar, YouTube'a ilk başladığım zamanlarda yapmıştım ve paylaşmıştım. Esasında bir güncelleşme, güncelleme yapmam lazım. Tekrardan çekmem lazım. Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Ama çok güzel oldu. Dediğim gibi evde kimse olmadığı için kahve saati de yapamıyoruz. Kaldı. Neyse arkadaşlar, benim videom, şunu da kestim ama böyle kalsın. Benim videom bugünlük buraya kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.